Merhabalar arkadaşlar. Milli Savunma Bakanlığı Kara Kuvvetleri Komutanlığı 2024 ikinci dönem uzman erbaş alım ilanı yayınlandı. Bilindiği üzere geçen aylarda 777 uzman erbaş alımı yapılmıştı ve bunlar meslekçilere, meslek kadrolarına yapılmıştı. Şimdi normal uzman onbaşı ve uzman erbaş alımı yapılacak. Toplamda 25.000 adet. İlana başvuru videosunu bu videomuzda yer verdik arkadaşlar. Şu şekilde personeltemin.msb.gov.tr adresine geliyoruz. Burada güncel teminleri görüyoruz. Burada ilana tıklayıp başvuru yapmak için tıklayın kısmına tıkladığımızda E-Devlet giriş ekranına yönlendiriyor. E-Devlet giriş ekranından girdiğimizde tabi biraz geç açılıyor. Şu şekilde bilgilerim sayfası karşınıza çıkacak arkadaşlar. Burada tüm bilgilerinizi eksiksiz şekilde doldurmanız gerekmektedir. İleri, ileri. Şu şekilde komple tüm bilgilerinizi, sınav bilgileri, askerlik bilgileri, adres, iletişim, ehliyet, son iş yeri ve diğer bilgi belgeler, yani bir ehliyetiniz varsa, güvenlik sertifikanız varsa ya da temizlik sertifikanız buraya yüklemeniz gerekmektedir. Bunları yükledikten sonra bilgilerin doğruluğunu kabul ediyorum, paylaşılmasını onaylıyorum, aday seçim faaliyetinde arşiv araştırmasını kabul ediyorum dedikten sonra burada tercihlerim ekranı karşınıza çıkacak arkadaşlar. Tabii benim yaşım tutmadığı için ben başvuramıyorum. Burada başvuru yapabileceğiniz branşlar karşınıza çıkacak. Branşa tıkladıktan sonra müracaatınızı tamamlayabileceksiniz arkadaşlar. Eğer burada bir eksiklik varsa bilgilerim kısmındaki bilgilerinizi tekrar kontrol edin. Tüm bilgilerinizi girdiğinizden emin olun ve daha sonra bu sayfaya gelin. Tercih yap sayfasına. Oradan tercihlerinizi yaparak başvurunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. Finans7.com'u takipte kalarak askeri, kolluk kuvvetleri ve memur alım ilanlarından haberdar olabilirsiniz.